AK Partisi seçimlerden bir hafta önce tarihi bir miting düzenliyor. Presyent Recep Tayyip Erdoğan, ülkenin her köşesinde yüz binlerce destekçiyle mitinglerden sonra İstanbul halkı ile bir araya geliyor. Atatürk Havaalanı, sabah girişimlerinin erken saatlerinde Büyük İstanbul mitinginden önce 16.00'da başlayacak. Bölge aday yardımcısı kalabalığa hitap etti. Bakan konuşmalarında aşağıdaki açıklamaları verdi. Bugün, bu kare 14 Mayıs akşamını müjdeliyor. Bu meydan Türkiye yüzyılını müjdeliyor. Bu ses İstanbul'un gökyüzünde yükseliyor. Doğru zaman doğru adam Recep Tayyip Erdoğan diyor. Bu gökyüzü kubbesi altında, milyonlarca kardeş Allah'ı birlikte övüyor. Fetihin 569. yıldönümünde, bir araya getirdiğimiz fidanların 570. yıldönümünde ağaca geri döndüğünü gösteren övünüyoruz. Yüzyılın mitingine ulaştınız, sizi getirdiniz. Büyük sizi korusun, tüm dünyada devrim, Cumhuriyet Destanı ve AK Partisi destanı. İstanbul'da 1,5 milyon ev kuracağız, bu ülkede ev sahibi olmayan sadece biri olmayacak, TOKİ'mizle 1 milyon 200 bin konut inşa ettik mi? 3 milyon 300 bin yuvayı dönüştürdük ve ulusumuza sunduk, illerimiz, İstanbul'da 1,5 milyon yeni ev kuracağız. Gençler, Türk bayrakları olduğunuzu söyleyen Alparslan Türkeş'in güvenidir. Türk dünyasının geleceğinin tek garantisi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Mutlu güvenimizi, kalplerimizi ve kalplerimizi koruyacağız mı? Şefin yanındaki aslanlara benzeyecek miyiz? Onun yoldaşı olacak mıyız? Tarihimizi, geleceğimizi, liderimizi koruyacak mıyız? Türkiye size emanet edildi, burada 85 milyon mutlu güven aldı. 15 Mayıs sabahı, güveni kabul eden bu ulusun Türkiye yüzyılını Doğu ve Batı'yı bir araya getiren İstanbul'dan yükselteceğine inanıyoruz. O gün geldiğinde, değerli kardeşlerim liyakat kaybedecekler. Bizi mazeretlerin arkasına sığınak bulmayacaksın, bu ulusun yatırımlarının arkasında yabancı gaspçiler değil, çabalarınız var. Aziz İstanbulites, biz böyle bir lider için uyumayan kardeşinizin kitabından dinlenmeyi engelleyen davanın yoldaşıyız. Bizi mazeretlerin arkasına sığınak bulamıyorsunuz. İzmir'de bir deprem var ve bunu İzmir Bayraklı'da buluyor, bu ulus. Tanrı sizi korusun, tüm dünyaya sessiz devrim, AK Partisi destanı Cumhur'un destanı. Hagia Sophia Cami Müzesinizi yapmak isteyenler var bir yandan, Hagia Sophia'nın zincirlerini kıran ve bir yandan Hagia Sophia Camii Müzesi yapmak isteyenler var. Hagia Sophia'nın sesi, İstanbul'un yedi tepesinde sonsuza dek yankılanacak.